Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Kerem Bürsin ve onun güzeller güzeli sevgilisi güzel oyuncumuz Hande Erçel'in birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz ve onlardan yepyeni haberler, yepyeni fotolar bekliyorsunuz. Lütfen bildirim butonlarını açarsınız. O zaman yepyeni haberlerden, fotolardan anında haberdar olursunuz. Bizler ise sizler için muhteşem bölümden ibaret fotoları sizlere sunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.